Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alper'le beraber Prison temizlik videosu hem de ilk bulduğumuz silahla oynama challenge yapıyoruz. Ee, ölürsek ne oluyor Alper?
Görmüş oluyor.
Hı, hayır. Ölürsek video biter.
Aynen. Hadi başlayalım.
Aynen öyle. Yani biz Prison'a geçince geliyoruz. Prison'a geldik. Hayır hayır hayır. Bir silah alma, silah alma, silah alma.
Haydi yaklaştırayım. Yaklaştır.
<laughs> Burada güzel silah yok. Burada Thompson mı? Aldım.
Yok mu arbalet almam peki? Adam var. Bu arada bir şey biliyor musun?
Tabanca tabanca silahları sayılmıyor.
Arbalet aldım.
Arbalet mi aldım? Oğlum şu an ses kasamıyorum.
Kanka adamlar geliyor.
<laughs> Gelsinler de.
Adamlar senin katında.
Benim katımda mı? Gel, yemin et.
Evet.
Oğlum. Oğlum burada.
Ben ne bak iş, bende arbalet var.
Oğlum burada kimse yok.
Hadi be. Nasıl oldu lan? Kerem adam oradaydı kanka. Üst kata çıkmıştı yani. Kerem geliyorum lan. Sen çatıda mısın?
Oğlum bu bana nasıl vuruyor?
Oğlum adam burada lan. Kerem adam burada. Yedi bir tane. Oğlum adama arbalet vurdum sonra dedim bari yumruklayayım.
Alper bir şey soracağım.
Ha,
Alper ben bir silah aldım ama mermisi yok.
ne oldu?
beş elli altı.
Bende de yok.
Ne olacak o? Silah değiştirebiliyor biliyoruz mu?
Hayır.
<laughs> İyi, beş elli altı arama çalışmaları başlamıştır.
Gireceğim kanka yanına. Bir şey yok. Of. Çok güzel vurdum lan.
Arbalet de iyi.
Oğlum ben o adamın emekle vurdum. Emekle. Kendi emeğim lan o benim.
Adam var mı?
Burada oğlum adam. Kanka adamı koşarken headshot attım arbaletle. Göstersene bir daha. Bir daha göstersene. Arbaleti vurayım kafana. Kanka dur dalma dur.
Dur ya, boşversene. Ana adam yok.
Buz koy önüne, buz koy önüne. Dur geliyorum. Mermim az ama.
Neredesin lan?
Daha on bir tane var daha. İkincide ya da üçüncüde senin olduğun. Burada burada.
üç temiz, üç temiz, üç temiz.
Tamam güzel. Bana mermi ver. yedi altmış iki ver bana.
Ne yap?
Kanka yedi altmış ikileri bana. Thank you very much.
beş elli altı Thompson ve M altı dört.
Sende ne silah var şimdi? beş elli altı bende yok.
Ben işte bulursun.
Lootlara bak ya. Oğlum bu adamı çaldı ya. İçim gitti içim.
Şu dağda da birisini öldürdüm dağda.
Ne güzel bulmuştum adam. Dağda birisini mi vurdun? Ha, şurada lan.
Tamam gel, burada da var. yedi altmış altı var, gel. yedi altmış altı ne, yedi altmış iki.
yedi altmış altı.
<laughs>
Bayağı iyi. Tamam. Oğlum ay. Kanka düşünsene. İkinci oluyoruz ve adamlar geliyor. Oo abi burada ne var? M dört yüz on altı var.
Hayır, hayır. Ha mermi oğlum, söylesene mermi diye.
He. Ne oğlum M dört yüz on altı var dedim işte anla. Lan dur yanlışlıkla silah değiştirdim.
Ee, bir de şöyle bir avantajımız var. Kill sayısı elliye gelince <laughs> silah değiştireceğiz. Ondan sonra bir daha hiç kullanmak yok.
Şaka lan şaka.
Bir daha değiştir.
Gül diye.
Kanka düşünsene ikinci oluyoruz adamlar geliyor silahımıza bak. Bunu ikinci kez söylüyor.
Tam elli kill olunca, elli kill olana kadar buradan çıkmak yok.
Hayır ya.
<laughs>
Kanka o zaman bir challenge'ın bir anlamı kalmıyor ki.
Değil mi? Bilerek söylüyorum zaten de. Benim yelek kasmıyor.
Yani arbaletle oynayacağım lan ben. Yürü. Davay davay davay.
Neyse biz bir gideceğimiz yere varınca gelirik.
Yok mu arbalet altı x takmam?
Oy. Arbalet challenge.
altı x bulursa Arba oğlum.
Aa lan ben Sub-Zero burada. Lan.
Ananı.
<laughs>
Oğlum bu. Kanka yayınına baksana adamı. Sen bakabilirsin.
Bakarım şu an. Bunu videoyu koydum.
Bak bak bak.
Kanka adamlar military mil,
O mu?
Görmedim.
mil, military de.
Oraya çı- sen çıktın diye ben çıkmadım.
kırk, kaç? kırk dört kişi var oğlum lan ben.
Elektrik Alacaksın siz alabilirsiniz. M yirmi dördü o verdi ya.
Ben viski var. Ben viski var. Viski.
Oğlum oydu lan. Ha bak. O.
Tam dedim ben. Tamam oğlum onlar o zaman. Anasını satayım onlar. Eee ama biz tanımıyoruz. Vuracağız onları vuralım mı? Yok mu onları vurmamız?
Tamam lan military de.
Yayınından baksana adam. Tam militariye bakalım.
Yok mu Ghost'ta Evet alan dışı.
Alan dışı mı? Yani?
Kapalı kapalı.
Ben oyunda ben Sub-Zero var. Kapalı değil. Konuşurlarsa döveriz. Lan! Bak ben Sezer var kanka.
<laughs> Abi.
Ben Viski var. Ben Sezer var.
Oy. Oy oy. Video başlığı belli oldu bu arada. Ben
Oğlum zaten şov yaptılar adamlar.
Baksana.
Oğlum araba var, alsana.
İki saattir adam vuruyorlar oğlum.
Oğlum araba burada var. Niye gidiyor oraya gidiyorsun?
Gelsin oğlum şey yapacağız ya.
<laughs> Evet, Alper'in şimdi müthiş şeylerini gö- göreceğiz. Şovlarını.
Bak ilk burada yapayım mı hareketi?
Aha. Kan drop'tan alamıyoruz değil mi şey?
Dur burada tehlike yapmayalım. Burada yapmayacağım ya. He?
Drop'tan kill alam şey alamıyoruz. Silah. Mantıken alınmaz.
İlalan. Rastgele kalır bana.
İyi diye bari dokuyor. Tamam o kadar da değil ya.
Lan kanka ya oğlum tuşa bastım basamadı.
İyi izle.
Drop'a git drop'a.
Oğlum sanki şey alabileceğiz. Silah alabileceğiz.
Oğlum kask yelek alıyor. Bir bakalım drop'ta ne var?
Doğru.
Acı şey. Kanka ben saldırı var oğlum ya.
Bak ben Sezer. Bak bak işte bu.
Bir de biz burada challenge yapıyoruz. He?
Bak görmüyor musun? Ben Sezer de var.
Sezer de var, viski de var. Üç, üç kişi mi oynuyorlardı?
dört.
Diğeri kim? Diğeri kim niye kill yapmıyor?
Biliyorum sen arabayı sür şunu. Ben bakayım. Evet alan. Şu an orada ve bunlar alan dışında. Gösteriyor yani. Kam Toki'den yemeyelim.
Yok ya. Beni çok alakadar etmiyor.
Aga be.
Sen mermilerini al. Hay, bin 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 bin. Bin.
Adamlar şu an köprünün köprünün başındalar.
Oğlum ben topuklarım. Biraz hayatta kal. Gidelim mi lan?
Hayır hayır hayır.
Hangi köprüyü?
Şey military, ay Novoponya, Nova'nın.
Bak bakayım, bak bakayım kaç kişi var şu an onlarda.
Şu an köprüden geçiyorlar. Ha işaret fişek atmışlar önümüzde. Oğlum var ya binip ben Subzero'yu öldürsün.
<laughs>
Instagram'da her yerde paylaşırım.
Oğlum zıplasak vururlar mı lan? Kerem sen zıpla kanka.
Tam ghostlamayalım ya, bırak bırak.
Vururlarsa ben kurtarırım.
Tam ghostlamayalım bırak.
Yok mu öldürmemiz? Öldüremeyiz ki oğlum. Adamlar profesyonel.
Oğlum onları öldürürsek gel biri benim dın dın dın.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Tamam kendine gel. Biz burada challenge yapıyoruz.
Aynen. Videodayız. Arkadaşlar siz de gördünüz ben Sub-Zero'ydu yani.
Biz videodayız, onları yayında. Hadi bak.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Adamlara.
Tam bundan Milta'da.
O bu adamlar oradan sonra Toki'ye rushlar yani. O öyle yapması lazım.
Tamam, Melita'da, Melita'da.
Toki'ye rushlaması lazım. Bak biz Toki'nin arkasında Toki'nin arkasında bekleyelim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Adamlar Melita'da.
Alan dışı. Birazdan gelirler.
Evet. Bu şu an adam orada gözüküyor yani Melita'da gözüküyor.
Yani şu an alan dışı işte orası.
Bak adam vurdu.
Bak birini daha vurdu. Arap vurdu Arap'ı. M yirmi dört var değil mi orada?
Lan yumruk öldür. Yumruk öldür, yumruk öldür lütfen. Lan ben niye sıkıyorum bununla?
Lan işte oğlum, kendine gel, heyecan yapma tamam ya.
Daha demin işaret fişi attılar ya.
Haritada.
Oraya gitti. Oraya gittiler.
He.
Oraya gidiyorlar. Bak birini. Hem dedim çok bak yok mu Instagram atıp ben size böyle şey, şey yapmam, etiketlemem.
Abicim hadi Toki'leri rushlayın ya.
Tam daha fazla bakmıyoruz. Hı. Oğlum hadi alana alana.
Ne yapıyorlar şu an?
Kam izleyemem artık. İzlemeyeyim daha.
Yeter da Kerem.
Ha. Hala yaşıyorlar.
Kerem de konuşmaya gelmiyor Kerem.
Yaşıyorlar hala. Hı?
Seninle de konuşmaya gelmiyor. Bir şey sorduk hemen soruyor. Tabanca almak serbest. Tabancam yok benim.
Yani. Yürü yürü alana yürü.
sıfır kırk beş at lan.
Hı?
Lan sıfır kırk beş at.
Yok.
Okey niye aşamadılar ya?
Değil mi?
sıfır kırk beş at.
Lan yok yok. Yürü yürü.
Okey'e girmemiz var mı?
Var. Aha.
Ulan tam gireriz var ya. Gelirler ha.
Değil mi? Aha. Bak diğeri de bu.
Aa, Gunter de birini vurdu. Gunter sonunda birini vurdu.
Bak. Aa.
Aa ne, niye?
Bombayla. <laughs> Aa. Lan öldürdü.
Birbirini bayılttı lan. Hadi.
Aga be.
Kaşındı herhalde.
<laughs> O Subzero vurdu. Eh maşallah. <laughs> Kıyafet çizdim. Ne yapıyorsun çocuğum?
Kerem dürbün atsana be.
Ne yapayım kardeşim?
Aa drop attı lan.
Oğlum. Aha şurada bir tane drop var. Daha demin oradan aldık.
Onlar, onu biz aldık da.
<laughs> Şimdi buraya gidelim. Nasıl daha demin izledim de şey yapıyorlardı.
Kanka biz sonra bunlarla kalırsak şey yapmayalım. Tamam mı? Zıplamayalım.
Hı.
Öldürmeye çalışalım.
Bilerek ölmemiz yok mu bilerek?
Öldürek bunları.
Bana ne, ben bilerek ne öleceğim?
Ha? Tamam. Bir dakika kanka. Kerem geliyorum iki dakika bekle.
Hı hı. O zaman iki x alayım ben ya.
Selamun aleyküm geldim.
Aleykümselam.
iki x atmışım kaç gö- görmedim. Hı.
Hı. Allah. Yere niye atlıyorsun ya? Oğlum şu an bizi izleyenler var ya. Şu an burada boş boş ne yapıyorsunuz falan diyor. Aha. Bak.
Aa oğlum A V M almış lan bu.
Hı. Bittik.
Tek atar ha.
Bittik.
Oğlum M yirmi dörtle bir şansımız vardı da A V M ile hiç yok.
Abi mermi yok. Lan.
Hemen.
Ay adam var sandım.
Kerem sıfır kırk beş lazım mı lan sana?
Evet.
Al bunda var.
Tam sana <laughs> lazım.
Birini daha vurdu.
Görmedim.
İyiler iyi. Oynuyorlar.
Abi şu an boşuna basmıyor, şey yapmıyoruz yani, dalmıyoruz. Biz bana sebuzları falan bekliyoruz.
Kanka onlar dört kişi. Biz iki kişiyiz. dört kişi daha var yani onları vursunlar. Yo onlar üç kişi lan.
Hani bizi Ga- galiba. Tamam şu eve gir. Eve gir, hiç ses çıkarma. Bak evin etrafında ne yap biliyor musun? Tuzaklı şeylerin falan varsa evin dışına döşe.
Yok.
Eve bir anda kafa atarsa alır.
Kafa atmayın lan. Oğlum öyle de şeyler yapmayın ha. Yok mu bir dahaki maçta gelme, denk gelmemiş?
Üf.
Aha.
Kanka hatta yayını kes iki kere üç.
Dur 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 dur. Ya şu an onlar başa baş kaldık.
Oğlum adamlar vuruyor lan bayağı.
Şu an onlarla başa baş kaldık. İki kişi kaldı.
Hayır hayır kalmadı.
Kaldı lan beş altı.
Daha var oğlum. beş kişi bak beş ya da altı kalana kadar bekliyorum. Sonra biz vuracağız.
Bunlara kaç kişi yaşıyor acaba?
Oğlum yok mu arbaletle bay, bayman? Bu arbaletle bay, bayarsan var ya ağlarlar. Bak hala sırtımda arbalet. üç tane okum kaldı ama. Ok, ok lazım.
Tam alan sıkıntı. Sadece.
Tamam, bize verme. Bize verme.
Aslında alana gitmemiz lazım. Yürü yürü alana.
Hala alandayız.
Alana yürü.
Vur oğlum hala.
Hayır, alandayız.
Hala alandayız, bekle. Belki bize verecek. Ya vermeyecek o kesin de belki verecek.
Ben neye ayarlayacaktım lan? Eve girdim. Ha. Şunu ayarlayacaktım. Aha, bir tane de drop attı oraya. Hı, şunu kalacaktım yine. Aha. Lan.
Aha.
Ateş etme.
Oo, oğlum onlar burada, onlar burada, adamlar burada.
Aa. Evet. Evet, buradalar. Arkadaşlar şu an ghostlamıyoruz bu arada, haberiniz olsun.
Zaten oğlum biz vuracağız.
Aha, alandayız.
Tabii vurabilirsek, vuracağımızdan hiç emin değilim de.
Alandayız alan.
Oğlum iki, iki kişi daha A V M var.
Alandayız. Evet.
Birinde M yirmi dört var.
Kapatın lan buraya. Bir saniye Alper.
Atın lan kafayı. Kafa atarak öldürün oğlum bizi. Şeref, şeref olarak, şerefli bir şekilde ölelim.
Aynen aynen. Kankam.
Ha.
Aha gördüm. Şurada. Aa, çatıda çatıda. Çatıda. Gördüm.
Ben göremiyorum. Sende kaç X var? Aa, yok o adam değil.
üç. Kam oradaydı.
Sen he?
Gördüm gördüm. Diğer tarafa bakıyorlardı.
Oğlum yaklaşsınlar. Aa geliyorlar. Geliyorlar.
Dur, tümünü açtım, tümünü açtım, tümünü açtım.
Gösterme.
Buraya mı geliyorlar?
Yani satayım. Oğlum harbi ok nasıl oraya saplandı?
Aha geldiler. Aha geldiler. Önümüzdeler. Şu an önümüzdeler, Ben Subzero falan ekibi. Kanka yok mu birincilik?
Oğlum ok niye oraya vuruyor ya?
Kanka sıkayım mı? Sıkıyorum. Oğlum bunlar ne yapıyor? <laughs>
Dur.
Okum bitti ya. Kerem.
Tamam, sıkıyorum bunlara.
bir, iki, üç.
Dur bekle, dur sıkma. <laughs> Aa, Sub-Zero vurdu.
Beni baydı. Bu kadar oğlum.
Sub-Zero abi.
Aa sen baymışsın lan birini Kerem.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bay bay.